Öyle olunca da burada çok güzel kümeler
Bilmeden her demir demir değildir. Her demiri her yerde uygulayamaz.
Katı eskiden bizim caddeler. Tabii. Orada da zaten şimdi burada yatay kesiyor, bevelli kesiyor. Makine bu ihtiyacı karşılıyor. Tabii. Onun birkaç sebebi vardır. Birinci sebebi zaten kırıktır o plan. Yani
Şöyle, burası Kestel'in soğuk su mevkii. Şey olarak burası bir prefabrik sanayi yapıları üreten, betonarme prefabrik sanayi yapıları üreten bir tesis. Şu an için kapalı alanı 12.000 metrekare ama bu bizim fabrikanın yarısı. Tamamlandığı zaman 24.000 metrekare kapalı alanı olacak. Yaklaşık olarak bir 50.000 metrekarede açık istif sahasından oluşan 75.000 metrekarelik bir fabrika binası bu. Şu an tam kapasiteye geçtiğimiz zaman yaklaşık 250 kişilik bir iş istihdamı sağlayacak. Kapasite olarak da şu an fabrikanın yarı haliyle günlük 250 metreküplük bir sanayi yapıları üretimi planlıyoruz. Tamamlandığı zaman bu günlük 500 metreküpe çıkacak. Şöyle daha anlaşılır hale getireyim. Şu an Bursa'daki bütün bu işi yapan, prefabrik üretim yapan tesislerin toplamı kadar ki bir üretim kapasitesinden bahsediyorum sadece burada. Şey olarak hani ben de yaklaşık olarak 40 yıldır sadece bu sanayi sektöründe, prefabrik sektöründe çalışıyorum. İnşaat mühendisiyim. Buradaki çalışan arkadaşlarımızın tamamı bu sektörde uzun yıllar geçirmiş olan, konuya son derece hakim bir uzman kadromuz var. İşte amacımız da Bursa'ya bundan sonra hizmet edebilmek. Şimdi şöyle, sanayi yapıları büyük açıklıklar isteyen, yani kolon aralarının geniş olması gereken yapı türleri. Bu ihtiyacı karşılayan iki tür yapım şekli var. Ya betonarme olarak yaparsınız, prekast olarak yaparsınız ya da çelik olarak yaparsınız. Şimdi çelik gerek bakım gerekliliği gerekse maliyet olarak oldukça diğerine göre pahalı bir yapım şekli. Onun için Türkiye'deki sanayi yapılarının yaklaşık %90'ı prefabrik sanayi yapılarıdır. Yani aklınıza gelen sanayi bölgelerindeki binlerce, Türkiye'nin tamamı için bahsediyorum. Fabrikaların %90'ı prefabrik olarak üretilen, fabrikalarda üretilen yerine monte edilen bir yapım türü bu.
Klasik yapım şekilleriyle zaten bu istenilen büyük açıklıklar, yükseklikler vesaire gibi şeyleri çözmek zor ve çok pahalı olduğu için bu hem zaman açısından daha kısa süreler artı maliyet olarak da daha uygun bir çözüm olduğu için prefabrik sanayi yapılarının da uygulanan bir yapım şekli. Bursa'da da, Bursa ve gerekse çevre illerde, ilçelerde bu son zamanlarda çok ciddi sanayileşme var. Sanayi bölgeleri oluşuyor. Burada da ilk ihtiyaç duyulan şey bir yapının olması. Bu yapının da yapım şekli prefabrik sanayi yapıları. Yani dediğim gibi %90'lık bir bölümü oluşturuyor bu.
Artık sektör bu tarafa doğru gidiyor diyebiliriz yani, değil mi?
Tabii, tabii.
Yani %100 başlayacak prefabrik.
Yani işte diyorum ya hani daima bir %10'luk pay kalabiliyor ama hani büyük lokomotif, bütün sektörün ağırlığı sanayi yapılarında, prefabrikasyonda. Bunda işte büyük açıklıklar, katlı binalar yapılabiliyor. Yani 4-5 kata kadar katlı olarak da prefabrik binalar yapılabiliyor. Sanayi yapılarının duvarları prekast olarak yapılabiliyor. Yani zaten siz iskeleti kurduğunuz zaman çatısını kaplayıp zemin betonunu döktüğünüzde en azından üretim sahası hazır hale geliyor. Süreler kısa. Yani şöyle bir örneklendireyim. Hani bir 20 bin metrekarelik bir fabrika binasının bizde hazırlanması, yerine montajı 4 ya da 5 aylık bir süredir ki bu hani tahmin edersiniz çok kısa bir yapım süresi. Şöyle bir avantajınız var. Siz bunları kapalı bir alanda oluşturuyorsunuz. Herhangi bir hava şartından, iklimden etkilenmiyorsunuz. Özellikle sonbahar, kış, yağışlı havalarda biliyorsunuz şantiye işi hava şartlarından çok etkilenen bir şey. Bütün bunları önüne geçen bir yapım şekli. Dediğim gibi Türkiye'de de 65 yılından beri uygulanan bir yapım şekli. Biz de işte burada hem sanayi yapılarının bu çerçeve sistemleri artı boşluklu döşeme denen bir yapım şekliyle bizim içeride 6 tane 140 metre boyunda, yani boyunda yatağımız var. Orada günlük olarak 1000 metrekareye yakın döşeme üretebiliyoruz ki bu da ciddi bir rakamdır. Şimdi şöyle, yani yapılan hangi yapım türü olursa olsun, eğer tekniğine uygun, hesap ve kriterlere, standartlara uygun üretmediyseniz her türlü yapının depremde ciddi riski var.
Evet.
Bizim sanayi yapılarında da depremle ilgili şeyimiz, şartnamemiz sürekli olarak yenilendi, değişti. Hatta bu son Maraş depreminden sonra tekrar yeniden bir düzeltimler yapılacak.
Evet.
Orada binanın depreme karşı dayanımı konusunda Yani şey olarak, şekil olarak böyle ufak tefek detay gibi gözüken ama binanın aslını, depreme karşı dayanımını etkileyen yapım şekilleri, düğüm çözümleri var. Biz burada bu bir tesisi kurarken, bu işe girerken bizim öncelikli hedefimizin depreme dayanıklı binalar olduğunun farkındayız. Yıllardır bu sektörde çalıştığımız, daha önce de çeşitli depremleri de gördüğümüz için tecrübelerimizden de faydalanarak bu işe bütün şeyi teknik olarak gerekli olan bütün şartları sağlayacak şekilde çözümler üretiyoruz. Hani çok ciddi deprem yükleri altında ben bizim ürettiğimiz binalarda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ha bu sadece bizimle alakalı da değil. Yani siz şartnameleri ve hesabınızı buna uygun yaptığınız sürece bütün yapı şekillerinde öyledir. Hani bu her yerde de öyledir. Dolayısıyla sanayi yapılarında ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü hesabımızı ve hazırlığımızı ona göre yapıyoruz.
Ya öncelikle bizleri bu güzel tesiste ağırlayan Ergünler Prefabrik, işte Altuğ Bey'e çok teşekkür ediyoruz İnşaat Mühendisleri İnegöl temsilciliği olarak. Ya bizim hedefimiz şuydu. Burada gelip bu gezi yaparak meslektaşlarımızın bilgi ve birikimlerini arttırmak yönünde, Altuğ Beylerin de tecrübelerinden faydalanarak mesleğimize bir katkıda bulunmaktı. Bu konuyla alakalı bu etkinlik için hem Altuğ Beylere hem de katılan meslektaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir tesis. Biz daha önce farklı prefabrik firmalarında gezmiştik. Burada güzel bir oluşum var. O yüzden Altuğ Bey ve ekibine böyle bir tesisi hayata geçirdikleri için teşekkür ediyoruz. İnşallah Bursa için güzel işler yaparlar. Şimdi şöyle, ben de aynı zamanda deprem bölgesinde gezmiş birisi olarak oradaki özellikle prefabrik yapılarla alakalı oluşan sıkıntıları gördükten sonra aslında biz prefabrik inşaat mühendisi olarak prefabrik yapılarla alakalı bir takım endişelerimiz vardı. Bu da şundan dolayı, çünkü bu işi herkes yapmak istiyor. Ama Altuğ Bey'in daha önce söylediği gibi yani burada üretim ve imalat aslında bu işin en önemli noktası.
Evet.
Bu yüzden hani deprem sonrası baktığımızda bu işin ne kadar önemli olduğunu, çünkü bir şehir için Konut anlam biz genelde depreme hep konut olarak bakıyoruz ama aslında Bursa özellikle sanayi şehirleri olduğu için sanayinin de ayakta kalması gerekiyor. Nasıl devlet kurumlarının ayakta kalması gerekiyorsa bizim sanayimizin de ayakta kalması gerekiyor. O yüzden şöyle söyleyeyim, bu yapılar çok önemli yapılar, dikkat edilmesi gereken yapılar. Hem üretirken hem de uygularken o anlamda Altuğ Beylerin ben bu işi başaracaklarına inanıyorum.